Merhaba arkadaşlar, bugün gene evimizdeki malzemelerle güzelleşiyoruz. Çok etkili güzel bir maske geliyor gene. Bu maskede başrol patateste, özellikle patatesin suyunda. Cildimdeki lekeleri atacağım. Pirinç unu var, cildimi beyazlatacağım. Peeling etkisiyle ölü deriyi atacağım. Bal var, hücrelerimi yenileyeceğim, daha pürüzsüz bir hale getireceğim. Ve limon kullanacağım. O sivilce, akneler hepsini atacağım. Ama önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve altyazılardan dilediğiniz dili seçmeyi lütfen unutmayın. Şimdi geçelim yapım aşamasına. Öncelikle patatesin kabuklarını soydum, rendeledim ve suyunu alıyorum. Bir yemek kaşığı dolusu patates suyumdan kabıma aldım. Bakın bekledikçe altına o özü saklanıyor. Onu atmayın. Tek başına bunu alıp sürseniz de çok güzel etkilere sahip olabilirsiniz. Dayanamayıp tabii hemen <laughs> ellerime sürüyorum. Bal, bir tatlı kaşığı dolusu bal ekliyorum patates suyumun üzerine. Karıştırıyorum. Bu da yeterli. Bu ikisi de çok güzel, çok etkili olur. Ama daha güzel yapalım bunu istiyorum. Daha da beyazlayalım, daha da pürüzsüz güzel bir cilde kavuşalım diyorsanız eklemeye devam. Yoksa gerçekten bu ikili de muhteşem sonuçlar elde etmenizi sağlar. Geldim pirinç unumdan bir tatlı kaşığı dolusu pirinç unumdan ilave ettim ve limon suyundan ekliyorum. Eğer ben göz altlarıma da sürmek istiyorum diyorsanız limon suyunu eklemeyebilirsiniz. Ama özellikle sivilce izleriniz varsa, cildiniz hafif yağlı ise o fazla yağ, sebum üretimini ortadan kaldıracak, cildinizi daha dengeli bir hale getirecek olan limon suyunu da ekleyin. Yaklaşık yarım tatlı kaşığı kadar limon suyu da ilave ediyoruz. İyice karıştırıyorum ve bu kadar işte 4 etkili harika malzemeyi bir araya getirip çok güzel sonuçlar elde edebileceğim maskem bu şekilde hazırlandı arkadaşlar. Bu arada bu maskeyi özellikle patatesi kullanmanız gerektiği günlerde hazırlarsınız. Çünkü kalan patateste de illaki bir şeyler yapabilirsiniz. Hemen ellerime karışımı sürüyorum bu şekilde ve artık temiz cildimize maskeyi uygulama zamanı. Bu maskeyi haftada 3 kere uygulayabilirsiniz. Limon koyduğumuz için göz kenarlarına yaklaşmıyoruz. Koymadıysanız oralara da uygulama yapabilirsiniz. Patates ciltteki koyu lekeleri, güneş lekelerini ve sivilce izlerini azaltan katekoloz enzimi içeriyor. Cildi nemlendiren ve yumuşatan potasyum içeriyor. Patates yeni hücre oluşumunu iyileştiren B6 vitamine sahip. Bir yandan da pirinç unu ekledik, bal ekledik. Süper oldu o yüzden. Sürpriz, annem geldi bu sefer. Ne yaptı? Kalan maskeye biraz daha ilave yaptı ve fırçayı yıkayıp Kendine de uygulamak istedi. Özellikle 60 yaş üstü olan kişilerde tabii ki yaşlılık belirtileri, o kahverengi lekeler biraz daha belirgin halde oluyor. Bu tarz maskeleri düzenli olarak kullandığınızda siz de çok güzel sonuçlar alırsınız. Bazen yorumlarda geliyor arkadaşlar, hep kendine kullanma, biraz daha problemli ciltlerde kullan diye. İşte o fırsat bugün doğdu. Ben de sizle paylaşmak istedim. İşte bu yaşlılık belirtilerini, lekeleri giderecek çok güzel bir maske yaptık. Ama ben maskeyi hazırlamakla üşeniyorum. Bazen patates suyu kalıyor evde, onu kullansam olur mu diyenler. Evet, bakın patates suyunu biraz beklettikten sonra o dibine çöken özü gerçekten hem peeling yaparak ölü deriyi atmakta hem de cildinizi onarmakta oldukça etkili. Tek bir malzeme etki eder mi? Evet, çok güzel etki eder. Onu da kullanın lütfen. Yaşlılık belirtileri ellerde çok fazla görülüyor biliyorsunuz. Hem kahverengi lekeler hem kırışıklıklar. O yüzden el bakımınızı da ihmal etmeyin. Bu şekilde patates suyunu ellerinize sürün. Bir 10-15 dakika sonra cildinizin nasıl gerildiğini, iyileştiğini siz de göreceksiniz. 20 dakikanın ardından önce ılık sonra soğuk suyla cildimi yıkıyorum ve sonrasında cildime iyi gelen bir nemlendiriciyle işlemi tamamlıyorum. Aşağıdan yukarıya doğru tüm yüzüme masaj yapıyorum. Ben kremi uyguladıktan sonra arkadaşlar daha iyi temas edebilmesi için, daha derinlere inebilmesi için bu kremin derma roller denen bu küçük aparatlardan, üzerinde küçük iğneler olan bu üründen kullanıyorum. Eğer mümkünse siz de kullanın. Ben güzel sonuçlar aldığım için paylaşmak istedim. Bu şekilde dik bir şekilde tutup hızlıca masaj yapıyorum. O krem çok daha güzel emiliyor. Daha güzel sonuçlar almanızı sağlıyor. İşte bu şekilde arkadaşlar, genç, yaşlı hepimizin kullanabileceği kuru, yağlı cilt hepimize uygun, çok etkili beyazlatıcı, leke giderici güzel maskemiz bu şekildeydi. Umarım siz de güzel sonuçlar alırsınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.